Hatunzade kanalına hoş geldiniz. Facebook'ta tanıştığı, kendisine on beş yaş küçük yirmi dokuz yaşındaki eski sevgilisi Cüneyt Bey tarafından ikinci kez dolandırıldığını iddia eden kırk yedi yaşındaki Ordulu Safiye Hanım, A T V'nin gündüz kuşağında yıllardır birinciliği kimseye kaptırmayan Müge Anlı ile Tatlı Sert programının bir kez daha kapısını çalmıştı. İkinci kez kandırıldığını iddia eden kadın, elindeki yirmi bin lirayı ve bütün hukuki haklarını kaybetmiş olarak programa geldiğini belirtti. Bu durumu inkar eden eski sevgilisi Cüneyt Bey'e, Anlı yazışmalarınız elimde diyerek gözdağı verdi. Program sonunda ise beklenmedik bir olay yaşandı. Anlı, Safiye Hanım'a bir sürpriz olduğunu ancak bunu yarın açıklayacağını söyledi. Safiye Hanım ise değişimime kimse inanmayacak diyerek he-, izleyenlerin her, hepsini heyecanlandırdı. Bakalım yarın hep beraber Safiye Hanım'da ne gibi değişiklikler olacağını göreceğiz. Videoların devamı için kanala abone olarak beğenmeyi unutmayın. İyi günler.